Merhaba arkadaşlar, yirmi sekiz Haziran Cuma, İstanbul Veli Efendi'deyiz. İstanbul'daki değerlendirmeme geçmeden önce e, bugün Perşembe günü yani e, Belmont yarışlarında çim koşular kuma alındı. E, çok da fazla at çıktı. Şablonumu güncelledim. Güncel şablonum videonun altında mesaj olarak yazdım. Bunu da bilgilerinize sunuyorum. Gelelim İstanbul'a. dokuz koşu koşulacak. Saat on dörtte başlayacak koşular. Keyifli seyirler ve bol şanslar hepimize. Birinci koşu üç yaşlı Arap taylarının şartlı üç koşusu bin üç yüz metre sentetik pistte yedi tayı izleyeceğiz. Bunların ikisini ben değerlendirmeme aldım. İlk olarak Ali Yıldız İdaresindeki iki numaralı Şen Altu olacak. üç kez çim pistte koştu ve son yarışı grup iki idi. Sentetikte daha iyi koşacaktır. Favorim iki oldu. Yanına yazdığım rakip de Gökhan Kocakaya idaresindeki altı numaralı Çaycı Kız. İlk yarışını sentetikte kazanmıştı ve <clears throat> beğenmiştim de, oldukça iyi performans sergilemişti. Keza tabii beş numarada yedi numarada ilk yarışlarını kazandı ama ben Çaycı Kız'ı beğendim. ikinin yanına altı numaralı Çaycı Kız sizlere önereceğim taylar. İkinci koşu üç yaşlı İngiliz taylarının maiden koşusu bin altı yüz metre çim pistte on iki tay ilk birinciliği için mücadele verecek. Burada dördünü şanslı görüyorum. beş numaralı Uygur'um Özcan Yıldırım'la favorim oldu. Sonra bir numaralı Agent Zero, yedi numaralı Flying Joe ve on bir numaralı Nice to Meet You sürprize öneriyorum. İkinci koşudaki sıralamamda beş, bir, yedi ve on bir oldu. Üçüncü koşu yedili plasenin de ilk ayağında dört yaşlı Arap atları bin dokuz yüz metre çim pistte koşacak kısa vade altı ve dişilere ait koşuda sekiz kısrak yarışa kayıtlı. Son yarışlarında birçoğu birlikte koştu. bir, iki, üç ve sekiz numaralı atlar Neame koşusunda birlikte koştu. bir numara kazanmıştı o yarıştı, o yarışı. Benim önceliğim Vedat Abiş idaresindeki beş numaralı Paris Özlemi olacak burada. E, bu pist ve mesafede üçüncülüğü var ve çok beğenmiştim o yarışını. Formda e, hala Vedat Abiş'te favorim. Sonra bir numaralı Yaşar Serap e, büyük de sürpriz yapmıştı son yarışını kazanırken. altı numaralı İlle'de Doru Akın Sözen'le yine şans vereceğim bir at. iki numaralı Hazbalık ve üç numaralı Biletçi Kız yine şanslı gördüğüm diğer atlar. Üçüncü koşudaki sıralamam beş, bir, altı, iki ve üç oldu.
Dördüncü koşu kısa vade handikap yirmi dört, önemli koşulardan biri. Arjantin Jockey Kulübü adına düzenlenmiş kupalı koşuda yedi at kupa için koşacak iki bin dört yüz metre çim pistte. Burada üç atı şanslı görüyorum. Bunların ilki iki bin yirmi bir galibi üç numaralı Zafer Ateşi. on yaşında hala koşuyor ve iyi de koşuyor. Bugün için kazanmasını bekliyorum üç numaralı Zafer Ateşi'nin. Rakipleri dört numaralı Demirkurt. Bu rakiplerin yanında biraz zayıf gözüküyor olsa da bir beyaz bayrak ayna yapabilir. Son ikinciliğinde kötü koştu bana göre. Bugün daha iyi koşabilir. Son olarak da beş numaralı Endless Time yine şanslı olacaktır. Dördüncü koşu. İkinci altılı ganyanında ilk ayağında şanslı gördüğüm atlar üç, dört ve beş. Beşinci koşuda yine kupalı bir koşu. Begüm Atman Karataş adına düzenlenmiş koşu. Allah'tan rahmet diliyorum. Özdemir Atman'ın kızı ve şampiyon Halis Karataş'ın da eşi. E, mekanı cennet olsun. üç yaşlı İngiliz tayları iki bin metre sentetikte koşacak kupa için. Toplam on iki dişi tayı izleyeceğiz. Sürpriz sonuca, sonuca açık bir koşu bana göre. Bir numara biraz ön planda gözüküyor ama sentetikte eksik yapabilir bana göre. Önceliğim yedi numaralı Mitros On Fire oldu. Ee, iyi bir performans sergiledi. Birçoğu son yarışlarını burada kısrak koşusunda koştular. yedi numara için biraz mesafe dezavantajlı olsa da bu rakiplerin yanında favorim oldu. Sonra Mustafa Çiçek idaresindeki dokuz numaralı Real Trouble, altı numaralı Mind Power bir sürpriz yapabilir. İlk kez sentetikte koşacak, iyi koşacaktır. beş numaralı Makul, bir numaralı Munker ve on iki numaralı Perfect Iron, o da üç kez koştu. Ee, daha çok kısa mesafelerde koştu ama Baran Cemiloğlu ekürüsünün atı. E, baktığımızda da General Quarters uzun mesafeye daha iyi koşacaktır. E, muhtemelen sürpriz çıkacak. Geçen çarşamba günü de atları çifte yapmıştı Cemiloğlu ekürüsünün atları. Bugün de sürpriz öneriyorum on iki numarayı. beşinci koşudaki sıralamam yedi, dokuz, altı, beş, bir ve on iki oldu. altıncı koşu dört yaşlı Arap atlarının sezonun en önemli koşularından biri İstiklal Savaşı koşusu Grup bir. iki bin yüz metre çim pistte on altı at mücadele verecek. Bir tane tekim var, o da burada her iki altılı ganyanı kapsayacak. iki numaralı Ak Atağan oldu tekim Ahmet Çelik'le yine kazanacağını düşünüyorum. Şahane bir performans sergiledi son üç yarışında. Bugün içinde rakiplerini geçmesini bekliyorum. altıncı koşuda iki numara tek diyorum.
yedinci koşuda üç yaşlı İngiliz taylarının grup üç koşusu Orhan Doğa Özsoy koşusu, kupalı koşu. Allah'tan rahmet diliyorum. bin altı yüz metre çim pistte on üç tayı izleyeceğiz. Dördünü şablonuma yazdım. İlk olarak Gökhan Kocakaya idaresindeki üç numaralı Çaldıran. Son yarışında buradaki birçok rakibinde önünde kazandı. üç dört boy önünde kazandı. Bugün içinde kazanmaya yakın üç. Sonra on iki numaralı Song Rising startta oyalanmaz ise Halis Karataş'ta üçün ilk rakibi on iki. dört numaralı Güçlü Bey Efendisi ilk kez çim pistte koşacak ama ben iyi koşacağını düşünüyorum. Zaten çok iyi koştu kumda, sentetikte ama çimde de iyi koşacağını düşünüyorum. Mertcan Çelik'le muhakkak yazın derim. Son olarak da Selim Kaya idaresindeki dokuz numarayı da Resne'yi de sürprize öneriyorum. yedinci koşudaki sıralamamda üç, on iki, dört ve dokuz oldu. sekizinci koşuya geldik. dört ve yukarı yaşlı Arap atlarına mahsus handikap yirmi bir koşu iki bin metre sentetikte sekiz at mücadele verecek. Favorim Akın Söz'ün idaresindeki iki numaralı Avcı Tokoçin olacak. Yarış kazanmaya yakın, çok formda ama kazanmaya, e, kazanmakta zorlanıyor. Bugün de yanına bir rakip önereceğim. Sürpriz çıkacak muhtemelen, e, ne zaman nasıl koşacağı belli olmayan bir numaralı Şahin Mahmut. iki numaranın kötü koşması halinde devreye girebilecek e, safkan, hatta e, kötü koşmasına gerek yok. Aslında Şahin Mahmut iyi koşarsa kazanmaya yakındır. Yani sürekli startta kalıyor ki taylığındaydı herhalde, dış kulvardan e, ataklar yapıp da kazandığı yarış hatırımda. Bugün içinde bir şanssızlık yaşamaz ise kazanabilir. sekizinci koşuda şanslı gördüğüm atlar iki ve bir oldu. dokuzuncu ve son koşu saat on sekizde başlayacak. İstanbul'da koşular sona erecek dokuzuncu koşuyla. üç yaşlı İngiliz taylarının maiden koşusu bin altı yüz metre çim pistte on iki tayı izleyeceğiz. Yine sürprize açık koşulardan biri. beş at değerlendirmemi aldım. İlki İşman Çizik İdaresi'ndeki altı numaralı Turkish Punch oldu. Son iki yarışını kulaklıkla koştu ve iyi de koştu. Yani beşinci olsa da iyiydi koşuları. Favorim altı. Sonra bir numaralı Hitman, sekiz numaralı e, Lenera, o da iki kez sentetikte koştu ama beklentilerin altında kaldı. Bugün e, takı değişikliğine gitti e, ekürü. doksan günde e, geri alınıp tekrar hazırlandı. sekize dikkat diyorum.
İlk kez koşacak üç numaralı Difference Maker Nevzat Avcı da geri döndü. Ona da e, geçmiş olsun diliyorum. üçü de şablonuma yazdım. Son olarak da iki numaralı Best of Anadolu yine sürpriz yapmasını beklediğim taylardan biri. dokuzuncu koşudaki sıralamamda altı, bir, sekiz, üç ve iki oldu arkadaşlar. Değerlendirmelerim de bitti. Şablonum bu şekilde. Şansınız açık olsun. Hoşça kalın.